Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle neydi lan bu? Stumble Guys oynayacağız. Direkt. Arkadaşlar bu arada Stumble Guys eğlenceli bir oyun. Onu söyleyeyim. Siz de oynayabilirsiniz. Tamam. Oyun arkadaşlar gidiyoruz. Suriye'de yanına Suriye konuş.
Ben keşke karakterimi değiştirseydim.
Arkadaşlar Suriye itfaiyeci karakteri var. Arkadaşlar ben bu oyunda çok kötüyüm. Daha bugün başladım.
Evet, daha bugün indirdik. Çünkü tabletleri yeni aldık.
Evet, yeni tablet aldık bana.
Benim de yoktu benim bu arada.
Evet arkadaşlar. Ne geliyor acaba? Umarım en sevdiğim gelir. Arkadaşlar en sevdiğim şu kaydıraklı olan. Bir de şekil değişme şey var ya. Bunu da severim ama ortalama yani.
Bu zor.
Evet zor hem de ortalama. Ama sevme konusunda ortalama. Arkadaşlar Suriye'nin Suriye'nin adı.
Benim adım aslında Sure Nur. İkinci adım da var. Ben Sure kullanıyorum.
Evet arkadaşlar Baba Pira'ya. Koş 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 koş.
Burada size çok önemli bir şey hatırlatayım.
Koş koş koş. Anam anam. Aa öldük. Arkadaşlar bug.
Bu nasıl bir şey ya?
Oha arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Ben Aslan'ın beni bırakıp gitmesinden çok rahatsızım. Ha, o da geçemiyormuş. Tamam oldu. İkimiz de boşluğa düştük.
Evet.
Böyle bir kader olur mu? Çok zor gerçekten. Tamam geçtim hadi.
Oha ben geçemedim.
Ya neden aynı şeyden bir sürü bir sürü yapıyorsunuz arkadaşlar? Zorlanalım diye mi?
Arkadaşlar çok az. Umarım geçeriz.
Ben de çok az. Asıl sen onu nasıl geçtin? Ben daha onun ikincisindeyim.
Oh son anda. Son anda kurtuldum arkadaşlar, geçtim.
Ben de son anda yandım arkadaşlar.
Arkadaşlar Suriye'ye geçiyoruz.
Ben şu anda en baştayım.
Bakalım nerede?
Yanınca en başa gidiyoruz. Çok kötü.
Ha burada.
Elendim ben.
Ve Suriye gitti maalesef.
<laughs> Gitti yani.
Suriye sen bizi izle. Arkadaşlar Suriye ne oldu? Ve bay bay. İtfaiye karakteri. Haydi arkadaşlar.
İkinci tur.
İkinci tur. İki baba pro.
Ben oyundan çıksam sen yalnız başına gidersin değil mi?
O arkadaşlar en sevdiğim geldi. Arkadaşlar en sevdiğim geldi.
En zor geldi bence.
Arkadaşlar benim en sevdiğim.
Aslında ben bunu Oynayamıyorum.
Ben ilk şeyi geçemiyorum. Arkadaşlar bakın ben bu kadar kötüyüm yani. Keşke ilk gelseydi.
Arkadaşlar o sırada ben İrem Çin'e, yani Aslan Erkin İrem Çin'e izliyorum buradan. Çünkü ben birinci turu kaybettiğim için şu anda Aslan'ı izleyeceğim.
Arkadaşlar koşun koşun koşun. Evet arkadaşlar.
Oynayamıyorum.
Arkadaşlar benim karakterim Nijo.
Stumble Guys.
Arkadaşlar bu arada istek atıp ilk bana istek atabilirsiniz, kabul ederim. Yorumlarda yazın isminizi.
Aslan'la birlikte oynarsınız.
Evet, birlikte oynarız.
Benle de oynamak isteyenler yazsın.
Evet arkadaşlar, Suriye'de oynarsınız derken kazanıyorum. Kazanamadım.
<laughs>
Benim şansım arkadaşlar. Yes. Ha, tamam kazandım.
Tamam, kazandım.
<laughs>
Şimdi bu tur ben de oynayacağım.
Oynamayacağım oğlum, son tur. Arkadaşlar umarım kazanırım.
Ayrılacağım ya. Yükleniyorum.
Ama arkadaşlar sonra gitti. Umarım kazanırım değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi umarım en sevdiğim gelir. Yes. Arkadaşlar bu da hep gelmez ya. Biz Suriye'ye siz video çekmeden oynuyorduk. Her saniye bu geliyor. Haksızlık. Anam anam anam.
Ben o sıra gerçekten ben rengi şey yapayım. Ne yapayım?
Arkadaşlar çok zor bu.
Beyaz yapacağım.
Çok zor bu. Çok zor. Arkadaşlar ben bunu o yüzden hiç sevmiyorum. Bayağı uğraştırıcı. Bu.
Bir de Aslan bunda en son oynadığında ikinci oldu.
Arkadaşlar son anda son. Nasıl öldürdün lan beni? Bana ittirdi gerizekalı. Ben senin öcünü alacağım.
Aslan video çekiyoruz, <laughs> ne yapıyoruz?
Ya arkadaşlar bir şey demiyorum.
Bari bir dit sesi koy Aslan. <laughs> Ne yapıyorsun?
Sonra gel partiye. Gel.
Ha, partiye gelelim. Hı, partiye katıldım.
Arkadaşlar sonra gel. Oyna diyoruz. Sonra da gidiyor. Arkadaşlar burada shorts videolarına devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, o sırada short videolarında paylaştığımız o küçükler var ya, onlar biz değiliz.
Çok güzel oyuncaklar aldık.
Onlar sadece kardeşler. <laughs>
Evet. Arkadaşlar bu arada yeni oyuncaklar aldık. Stumble Guys oyuncakları. Onun da komik.
Özel
Onunla banana, golden banana. Onunla komik çekilmiş fotoğraflarını göndeririz size.
komik videolar gelecek shortlarda.
Evet. Arkadaşlar o da Instagram'da beni Takip etmeyi unutmayın. Adım İrenç'in. İrenç'in yani profil fotoğrafında ilk hali.
Benim Instagram'ım yok. Beni takip etmeyin. <laughs> Neden benim Instagram'ım yok? Çünkü Instagram'da zaten sapık sapık şeyler.
Ne?
Ve ben bunları izlemek istemiyorum.
Arkadaşlar Suriye'nin de şöyle ben seni bir tane iterim ha. Kendimi itirdim. Oha ben nerede oldum lan?
Nerede durdun lan? Aslan bak ben arkama güneş yaptım.
Gülen yüz değil mi o?
Siz beni önden arkadan görebiliyor musunuz? Şu anda.
Yok Suriye yok arkadaşlar.
Ben kazanıyorum. Üçüncü oldum.
Arkadaşlar Suriye yok, bay bay.
Bak seni izliyorum.
Oha biz kaybettik arkadaşlar.
Ben şu anda Aslan'ı izliyorum.
Maalesef elendik.
Hey Aslan. Tur sona erdi. Oh my god. Aslancığımız, İrenç'im, İrenç'im.
Aga be.
Abi.
Hayır arkadaşlar.
Ben de ayrıl çıkmıyor. Ben ayrılamam. <laughs>
Arkadaşlar partiden çıkalım. Ne gelmiş? O bayağı şey geldi.
Vallahi ya. Ben niye oynuyorum burada?
Arkadaşlar karakterlerime bakın. Arkadaşlar galiba birini daha ekleyeceğim ben.
Arkadaşlar biz birini daha eklemeye geldik. Benim kardeşim Mert. Shortlarda izliyorsanız doktor. Bu kızın kalbi nerede? Ben izle araştırıp geliyorum. İstekler bizimle. O şarkının klibindeki oynayan benim kardeşimin adı Mert. Onu da ekleyeceğiz. Kabul ederse. Ama Mert'inki itfaiyeciymiş. Karışmaması için benimkinin değişmesi gerekiyor.
Evet arkadaşlar.
Belki ki ifadeti tamam mı?
Tamam arkadaşlar. Sonra seninki olmadı mı?
Neyse zaten benimki bitti.
Tamam sonra gel. Sen kazandın mı?
Ama ben arkadaşım.
Sen kazandın mı?
Evet.
Aslan abi ben arkadaşım değiştirmek istiyorum.
Mert arkadaşım ben ve Aslan abi olacak.
Ay ben kilatlarımı değiştirmek istiyorum.
Biz senin çıkman gerek. Tamam Mert dur, şimdi maç oynayacağız hadi.
Karakterini değiştiremez.
Kilatlarımı
Şimdi maç oynayacağız arkadaşlar.
Bir dakika Aslan, ben direkt daha siliyorum.
Yok tamam, şu an biz maça girdik ama maalesef.
Tamam, ben siz oynayın.
Sonra sen geleceksin. Arkadaşlar karışıklık yaşandı kaldım.
Arkadaşlar bir tur bensiz oynayacaklar çünkü benimki açılmadığı için ben komple
Arkadaşlar Mert'le oynayacağız. Mert bu arada 3,5 4,5 bir şey yaşında. Ha, 4,5 evet.
5
Ne neyse ne.
donuyor.
Sen benim kardeşimle öyle konuşamazsın. <laughs>
Oha! Bana kaydırak dedi.
Lan benimki dondu.
Bana kaydırak dendi.
Ha benimki dondu. Ya arkadaşlar başladı. Arkadaşlar benimki hareket etmiyor. Lan.
İşte.
Arkadaşlar benim şansım.
Arkadaşlar ben şansıma bakın, çok iyi oynuyorum.
Yok arkadaşlar yürüyemiyorum.
Ben kazanıyorum.
Bana ne?
Kazanıyorum ama sen gidiyorum
Arkadaşlar
Mert
görüyor musun?
maalesef Stumble Guys oynayamayacağız.
sus Allah aşkına.
Tamam arkadaşlar şimdi.
Evet arkadaşlar, Stumble Guys'a bir şey
Tamam hadi.
Bir de ekran görüntümü değiştirek.
oldu. Güncelleniyor mu? Ne oluyor? Bir şey mi oluyor?
Götüme girdi.
Anlayamadım ama neyse.
Bunu çekeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Muj arkadaşlar.
Yeni muj.
Ekran muj.
Mega kutu açtık.
Muj. İkimizin de muj var.
Şurada Stumble Guys falan yazıyor.
Bana çok iyi bir kolay bir oyun geldi. Çünkü ben bu oyunu yapabildim. Ya da kaybedebildim.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar hırsızlar gelir diye söylüyorum.
Aa, ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Klan ben
Arkadaşlar
Mert sus
oldum.
çektim.
Allah aşkına. Mehmet'an uyanacak.
Arkadaşlar gördünüz. Şimdi buna ekran görüntümü yap.
Aslında ben kilateni de sileceğim.
Bana ne?
Benim kilatenim adam olacak sadece. Düz kıyafetimi adam olacak.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Mert olmaz.
Ama
Öyle bir şey.
benim adamım var ya aslında onu da.
Sus, Mehmet'an uyanacak.
Aa, Squid Game oyunu, Squid Game. Tamam.
Arkadaşlar ekran görüntüm çok havalı. <laughs> Muj.
Onun çekirdek daha güzel bir şey var aslında.
Arkadaşlar bye bye. Bye.